Emojiler tükendi, hala çok yalnızım. Sordum derviş Yunus'a, bu dünyadan ne anladın? Hiçbir emojiye sığmıyor yüzün hayli tarumar. Bak bozguna uğramış bulutlarda suretin, senden tenha değildir şimdi hiçbir intihar. Aynı yerde ağrıyor gelip geçerken hayat, aynı daldan sarkıyor kan sıçratarak güneş. Perde kalksa ne olur, aynı değil mi tirat? İncelmeden kopayım, bana biraz şiir kat. Sarı çiçeği duyunca pıhtılaşıyor insan, pahalıya mal oluyor bütün ucuz korkular. Sahibini arayan bir çığlık yere düşmüş, dağılmış bir nar gibi bu münafık uykular. Bana biraz şiir kat, çokça aşk, azıcık sabır. Ki bileyim anlamak bir yalnızlığa varmaktır. Anlayanlar hep ıssız, anlamayansa bedbaht. Bana sabır, bana aşk, bana biraz şiir kat. Teşekkür ediyorum.